Ne amına koyayım ya.
Kanka travesti ne oluyor ben bilmiyorum ki amına.
Kestirdim.
Yaz Google'a amına koyayım.
Kanka travesti işte dönme.
Oğlum şu şey kesilmiyor mu lan? Yankı. Mesela siz konuşurken yankı yapıyor ya, aynı anda
Götten seviyorlar.
Götten mi seviyor?
hem takımdan hem şeyden.
Allah.
O kapanmıyor mu?
Hı.
O ben
Yok kanka.
Kaç yaşındasın lan?
aynen önceden şeyi sesli sohbetten kapatınca kapanıyordu önceden ama
Söylesene. Allah için. He? 27 değil mi amına koyayım?
29.
Oç.
Baksana yaşlı amına.
Ne diyeyim şimdi ben buna ablam diyeyim.
Var mı? Bir de benden büyüksündür diyor.
Ha beni aldı.
Ben de almadım.
Beni almadı.
Kanka burası 3 ya. Gelsene geri. Buraya girem. Oğlum nereye gidiyorum amına koyayım?
Ne kanka?
Amına koyayım Yusuf.
Gel lan amına koydum.
Sikeceğim senin suratını, kaç gündür sikeydim seni yüzünden ölüyorum.
Oğlum mid bakıyordum kanka. <laughs>
Amına koyayım kanka seni. Bir de ben bakıyorum diyor.
Orası çocuğu şorta kalk.
Sen niye? Kafayı yiyeceğim, ağlayacağım.
O desene oğlum, ben seni görmedim ki amına koyayım. Desene sen şortu al diye.
Sen evlenmedin mi abla?
Dedin ya.
Evde mi kaldın?
Yok kocam da oyunda.
Hangisi?
Kocan
Zengin bulamadım de, zengin bulamadım de.
Tahmin et hangisi sence?
o zaman senin kocanı sikeyim. İnsan savunur amına.
Şey,
Patladım amına koyayım.
Oğlum öyle de amına koyayım yani savun oğlum.
Herif, herif doğru konuşuyor.
Kanka öyle kanka yani savun da ayıptır amına koyayım lan.
abi ayıp olmazsa bir şey soracağım.
Adam burada 30 kere amını sikti karının.
Kadın değil la.
Oğlum bunlar kim? Bunlar ne amına?
At şuraya C'ni de bırak.
Benim mi kafam güzel yoksa benle mi kafam güzel?
<laughs> Ne yapıyor?
Ananı
Ya oğlum şu şorta yardım edin amına koyayım ya.
Amına koyayım kırın trapleri. Ağlayacağım. Ananı sik.
<laughs> Treve bak.
120.